Mr. Dörtnal. Salak Adem'le eğlenmek nasılmış bakalım.
Mister Dörtnal yattı. Program bitti, hadi dağılın.
Boşuna bekliyorsunuz. Benden söylemesi. Amerikan eşeği bu, kolay kolay çıkar mı? <laughs>
Buyurun. Maşallah, ne malmışsın be!
Bu kılıkta namahreme çıkılır mı hacı, etme!
Ça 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 ça. Kaynanan nasıl damat? Ça ça ça.
Şapka giysin, daha modern olacak.
Şapka var, var ya! Kemal Paşa inkılabında hükümet zoruyla bir şapka almıştık ya!
Hacı delirdin mi sen?
Şapkayı giy de şöyle bir tur atın bakalım mahallede.
Mahallede mi? Amanın oğlum!
Amanı zamanı yok hacı. Ben görmüşüm ne olacak? Herkes görmeli Hacı Ömer'in modernleştiğini. Bir tur atın bakayım.
Etme bey, rezil olacağız cümle aleme.
Şu elmas bir bizim olsa yok mu?
Elmas eşeğin karnında oğlum.
Ulan bu memlekette hiçbir eşek kesilmedi. Hı?
Yürü kayınpeder yürü, boyunu görelim.
Gelin peşimden. Ailecek bir hava alalım dedik şöyle.
Hacı delirdi komşular.
Ses etmeden yürüyün ha!
Of anam, bacaklara bak!
Terbiyesiz!
Satılık mı bu Hacı Baba?
Tövbe tövbe! Kırıtmadan yürüyün gebertirim!
Şunların haline bak! <laughs> Azorlamadınız beni! Salak oğlan he? Durun hele!
Modernmiş it oğlu it! Elması aldım mı eşeğin karnından, sen o zaman görün. Eşşoğlu eşek! Yat, yat, yat eşşoğlu eşek!
Bizi kesmez. Eşeği keser o namussuz.
Hiç korkma, ses de etme, acıtmayacağım canını. Amerikan misteriymiş eşşoğlu eşek. Bismillah!
Sevgilim!
Dur hele kız!
Duyacaklar, nereye gidiyorsun?
Sus, geliyor.
Salak, ne olacak?
Ya bismillah!
Allah'ından kork hacı.
Evladım, ne oldu, ne var?
Ne yapıyorsun orada?
Dıraş oluyordum yavrum, dıraş oluyor mu?
Amerika ile aramızı bozacaksın hacı. Mr. Dörtnal benim odamda yatacak.
Yatsın, İsterse benim koynumda yatsın. Daha iyi, benim koynumda yatsın evladım. Ne olur, benim koynumda yatsın he mi?
Yatsın da kes, öyle mi?
Allah göstermesin, o nasıl söz ki yavrum? Tövbe tövbe!
Ya bu kız nerede?
Ne kızı yavrum?
Çık dışarı.
Şükran!
Kızını al götür, bu akşam canım istemiyor.
Namusumuz iki paralık ettin. Aa, ben ince seni kesmem de kimi keserim? Yürü kalta, yürü orospu!
<laughs> Mister, kelle gidiyor da he? Bu hacı dana eti diye kasaba satardı ulan seni. <laughs> Ne diyordu amcam? Ne gösterecekti bana? Ulan gerçek bu mu? Ha Mr. Dörtnal? Bu kadar namussuz mu oldu insanlar? Vay anam! Bu ne biçim dünya be?
Ya eşek anırırsa?
Önce ağzını bağlarız.
Odasını almıştır inek.
Girmişken bir şeyler alalım. Gel tut şunun ucunu.
Amca, eşek, eşol eşek Şükran, gavur hacı.